Merhaba değerli takipçilerim. Yeni bir yargı sohbetiyle karşınızdayız. Nasıl? Yargı sohbetlerini özlediniz mi? Açıkçası ben de. Biliyorsunuz geçtiğimiz 10 bölüm boyunca nafaka çıkmazı serisini yapmıştık. Neyse biz artık kendi gündemimize dönebiliriz. Başlayalım mı? Biz mahkeme deyince adliye mahkemelerini anlıyoruz ama her gün kadın programlarına kurulan televizyon mahkemeleri ve sanal alemde kurulan sosyal medya mahkemeleri de var. Sosyal medya mahkemelerinde mahkeme kurulduğunu pek söyleyemeyiz aslında. Daha çok savcılık makamı gibi çalışıp tutuklama, tahliye taleplerinin dile getirildiği bir alan oldu. Televizyon mahkemelerinde taraflar suçlamalara cevap verebiliyor ama sosyal medya mahkemesinde yargılama yapmadan doğrudan hüküm verildiği için kimseyi dinlemeye gerek bile duyulmuyor. Bu haliyle buralarda yargılama yapmadan doğrudan falanca tutuklansın, falanca tahliye edilsin denilip geçiliyor. Evet, sosyal medyanın insanlara en hızlı ulaşma aracı olması kullanılarak haklı ya da haksız kitlelerin taleplerinin gerçekleşmesini sağlamak için baskı aparatı olarak kullandıkları bir enstrüman artık sosyal medya. Ama bu alanda yargılaması hükme bitişik bir durum söz konusu. Bu mahkemelerin temyizi ve istinafı da yok zaten. Verilmekle kesinleşen ve hatta infazı da hükümle birlikte icra edilmekte olan bir vakadan söz ediyoruz. Bu açıdan sosyal medyadaki bu bir tür alternatif savcılık faaliyetinde tam bir çılgınlık hakim. Erken kalkan tutuklama talep ediyor. Erken davranan infazı icra ediyor. Tutuklama, tahliye talepleri de bir tür yargılama olmaktan çok uzak, aslında yargılama değil, yargılamayı etkilemeye yönelik bir baskı çeşidi. Çoğu zaman çıkardığı yaygara ile sonuçta alıyor maalesef. Her sabah erkekleri işe uğurlayan kadınların evlerinde başına kuruldukları televizyonlarda hemen her kanalda günlük mahkemeler kuruluyor. Bu mahkemelerde günlük duruşma yapılıp cinayetler, ailevi olaylar, boşanma davaları vesaire inceleniyor. 25 yıl hakimlik yaptıktan sonra şunu itiraf etmeliyim. Müge Anlı tarzı yargılama yapan TV programları biz hukukçular için yargılama hızı, delil toplama ve caydırıcılık yönünden bizim için bir ütopyayı temsil ediyor. Ne demek o? Dalga mı geçiyorsun diyenleri duyar gibiyim. Anlatayım.
Bir kere yargılama hızları inanılmaz. Her gün kesintisiz duruşma yapıyorlar. Bizim en erken duruşma verdiğimiz gün 2 aydan önce olmuyor. İstanbul'da 4-5 aya kadar uzuyor bu süreler. Ağır ceza mahkemelerindeki adam öldürme suçları dahil kesintisiz duruşma yapılan dosya yok. Darbe davaları diyorsanız onlar da sizin de bildiğiniz üzere istisnai örnekler. Emsal alınması mantıklı olmaz zaten. Delil toplamada inanılmaz etkinler. Kamuoyu önünde yargılama yaptıklarından usul yasalarımızdaki yargılamanın açıklığı, yani isteyen herkesin izlemesine açık olması nedeniyle delil bulma konusunda resmi mahkemelerden fersah fersah avantajlı durumdalar. İzleyiciler yakın çevrelerinde yaşanmış olaylarla ilgili bildiklerini interaktif tanık olarak hemen yetiştiriyorlar. Bu yolla ulaşılmadık delil kalmıyor. Bizim adliye mahkemelerinde böyle bir şans var mı siz söyleyin. Tanık koruma yöntemleri çok güvenceli bir kere. Prosedürlere takılmadan adını vermek istemeyen bir izleyici diye tanığın beyanını şıp diye alıyorlar. Tanık taraflardan çekinmeden, başına bir şey gelmesinden korkmadan bir bir anlatıyor ne biliyorsa. Bizde bu kadar güvence yok maalesef. İsmiyle cismiyle tarafların önüne attığımız tanık ya korkudan doğruları söyleyemiyor, söylese de buna pişman ediyorlar. Bir dahakine hiç söylemiyor. Açık ara adli mahkemelerden iyiler, net. Taraf ya da tanıkların yüzüne yüzüne çarpıyorlar inanmadıkları şeyler söylendiğinde ya da yanlış yönlendirici laf edildiğinde. Kimse de bu usule aykırı, yaptığınız yasa dışı diyemiyor. Adli mahkemelerde hakim bir kere desin bakalım Müge Anlı tarzı taraf yıpratıcı sözleri. Hemen hakimin reddi müessesesi işletilir. Hakim ihsası reyde bulundu, yani davanın esası ile ilgili görüşünü daha tüm deliller toplanmadan ve yargılama bitmeden açık etti derler. Yandın gittin. Bu konuda da onlar daha önde bizden. Tartışmam bile. Çok kısa sürede yargılamayı bitirip sonuç aldıklarından vicdanları rahatlatıp televizyon mahkemelerine olan güven çıtasını her gün daha yükseğe taşıyorlar. Ya biz? 2 yıl yargılama, 3 yıl istinaf, 5 yılda netice alınıyor. O da memnuniyet vermekten çok çok uzak maalesef. Netice olarak televizyon mahkemeleri bizim elimizi kolumuzu bağlayıp sınırlandıran sıkı usul kurallarından azade olduklarından yargılamaları daha etkin ve hızlı. Fotoğrafa biraz geriye çekilip baktığımızda delil toplama görevini yaptığını ve bunun yargılamaya yardımcı olduğunu gözlemliyoruz. Örnek almamız gereken çok şey var.
Bir yargı hikayesinin daha sonuna geldik. Yeni bir bölümde buluşuncaya kadar lütfen kendinize iyi bakmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, abone olmayı, yeni videolardan vakitlice haberdar olmak için zile tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.